Her yıl Ekim ayının 19'unda kutlanan Muhtarlar Günü tüm Türkiye'de olduğu gibi Çorum'da da kutlandı. 19 Ekim Muhtarlar Günü kutlama programı kapsamında ilk olarak Atatürk Anıtı'nda tören düzenlendi. Törene Çorum'daki muhtar derneklerinin temsilcileriyle muhtarlar katıldı. Törende Çorum Merkez Muhtarlar Derneği ve Çorum Muhtarlar Derneği Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Daha sonra saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Kutlama programı ziyaretlerle devam etti. Kentteki muhtar derneklerinin temsilcileri köy ve mahalle muhtarlarıyla birlikte Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ı ziyaret etti.
Çok teşekkür ediyorum.
Muhtar derneklerinin temsilcileri muhtarlara önem veren Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve Başkan Aşgın'a teşekkür etti.
En köklü kuruluşlardan bir tanesi. Yeryüzüne kadar mahallelerini bildiğine ben şahitim.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın da muhtarlarımızı en önemli paydaşımız olarak görüyoruz dedi.
Tüm muhtarlarımızın hakikaten ev ev, hane hane nerede çalışıyor, kaç kişi. Bütün muhtarlarımız hemen hemen mahallelerinin tüm bireylerini neredeyse birebir tanıyor. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Biz de Çorum Belediyesi olarak herhangi bir hizmet yapmak istediğimizde muhtarlarımızı en önemli paydaşımız olarak görüyoruz açıkçası. Muhtarlarımızla görüşmeden, konuşmadan, onlardan öncelik sırasını almadan o mahalleye girmiyoruz. Ve muhtarlarımıza da huzurlarınızda ben teşekkür edeyim.